Ederim Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri. Geçtiğimiz hafta Genel Başkanım Sayın Tufan Erhürman bu konuda bir 62. madde tahtında konuşma yapmıştı. Ama onun evveliyatı var elbette. Ürün Bey'in yaklaşık 2 yıldır yanıtlanmayı bekleyen bir yazılı sorusu, Ayşegül Hanım'ın uzunca bir süredir yanıtlanmayı bekleyen bir sorusu ve yine Ürün Bey'in yanıtlanmayı bekleyen bir yazılı sorusu vardır. Tufan Erhürman'ın yaptığı konuşmaya cevaben Sayın Oğuz önümüzdeki hafta bu konuda sizlerle bilgileri paylaşacağım şeklinde bir taahhütte bulunmuştu. Ben bu konunun takibini yapmak amacıyla bu 62. maddenin verdiği imkanı kullanmayı zaruri buldum. Grup üyesi arkadaşlarımın da önerisiyle. Çünkü maalesef çok farklı düzeylerde ve biçimlerde bireysel silahlanmanın günlük hayatımızın sıradan bir parçasıymış gibi görüldüğü bir dönemden geçiyoruz. Kabine üyelerinin, Sayın Arıklı'nın da, Sayın Oğuz'un da karşılaşmakta olduğumuz kriminal vakalar, ruhsatlı silahlarla yaşanan menfur olaylar değildir. Dolayısıyla bizim ihdas ettiğimiz silah taşıma izinleri, silah bulundurma izinleriyle yaşamakta olduğumuz kriminal olayları ilişkilendirmek doğru değildir diyorlar. Ancak yaşamakta olduğumuz kriminal olaylar silahlanma ihtiyacını tetikleyen bir etkiye yol açıyor olabilir. Öyle midir değil midir elbette kimlere, hangi gerekçelerle bu izinlerin verildiğini öğrendiğimiz zaman bu konuda sağlıklı bir değerlendirme yapabileceğiz ki bu da Sayın Dursun Oğuz'un konuya muhatap bakan olarak birinci derecede görevidir. Halkın meclisini ve halkın vekillerini bilgilendirmek. Şu anda iddia edilen sayılar üzerinden bine yaklaşan bir izin söz konusudur diye duyuyoruz. Bu böyle midir, değil midir? Bunun tarafımıza aktarılmasına ihtiyaç vardır. Dahası mecliste sorulan yazılı soruların yanıtlanmasının tercihli değil, zaruri bir durum olduğunu da bu vesileyle bir kez daha anımsatmak isterim. Sayın Meclis Başkan Yardımcısı Fazilet Özdenefe'nin denetim günlerinde gündemin o kısmında eğer divanda oturuyorsa yapmış olduğu uyarılar belli ki hükümet makamlarına hala ulaşmıyor. Çünkü örneğin yarın denetim günüdür. Denetim gününün gündeminde yazılı soruya zamanında yanıt verilmediği için sözlü olarak soru statüsünü koruyan yanılmıyorsam 24 tane soru gündeme ek olarak yer alacaktır.
Ve bu soruların en yenisi 2023 yılının, düzeltiyorum 2024 yılının ikinci yarısının hemen başlarındadır. En eskisi de 2022 yılının başındadır. Yani 10. dönem parlamento oluştuğundan beridir. Bizler hükümetten yazılı sorularımıza yanıt alamamaktayız. O zaman şunu da sormak isterim. Bu hükümetin almış olduğu bir kararın tezahürünü mü yaşıyoruz? Hiçbir soruya yanıt vermeyeceğiz arkadaşlar diye bir kararınız var mıdır? Bakınız, toplumsal meseleler sabırla ve hassasiyetle ele alınmalı. Ama toplumun hassasiyet gösterdiği meselelerde erken, hızlı ve isabetli kararlarla kamuoyunu aydınlatmak aslında kamu idarecilerinin temel vazifesidir. Dolayısıyla bu konuda eğer bugün yanıt gelirse bugün, gelmezse yarın, eğer hala gelmemişse biz bu soruları sormaya ve sizi cevap verecek noktaya getirinceye kadar konunun takibini yapmaya devam edeceğiz. Umuyorum ki bugün geçtiğimiz hafta verdiğiniz sözün gereğini yerine getirirsiniz ve umuyorum gündemde sözlü soruya dönüşmüş olarak yer tutuyor olsa dahi bu sorulara yazılı yanıt vererek aslında görevinizin ve ilgili mevzuatın gereğini yerine getirmiş olursunuz. Teşekkür eder, saygılar sunarım.